Baksanıza ne güzel piknik yapıyoruz.
Evet babacım valla. Annem sana ne diyecekmiş biliyor musun?
Ne diyecek ha? Ne oldu aşkım, ne diyeceksin?
Ya aşkım bir tane tatlı yaptım, hepsini sen yedin.
Ya ne yapayım aşkım, çok güzel olmuş. Oğluşa bile vermedim.
He anne ya, bana bile vermedi.
Tabii vermeyeceğim oğlum. Neyse şu yemekler ne olacak, boş boş şurada kaldı.
Hadi hayatım, onları da yersin sen.
Of tamam ya. Neyse arkadaşlar şunları da ben bir yiyeyim şöyle. Ah bu güzelmiş. Şunları da içeyim. Ah, tamam. Aşkım daha fazla yemeyeceğim.
Hadi sen yersin.
Tamam, son bu tatlıyı da yerim, diğerlerini yemem. Şuradan. Oh, güzelmiş, tamam. Yeterli. Tamam. Bunları da eve götürüyorum ben. Artık yani ne yaparız bunu evde falan yeriz.
Olur hayatım, şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız? Yani eve gidebiliriz artık.
Bence de baba, benim canım sıkıldı ya.
Yani zaten oğlum senin her zaman canın sıkılıyor. Zaten sana işte çalış diyorum, çalışmam diyorsun. Okula git diyorum, sıkılıyorum diyorsun. Onlar şeyden sıkılıyorsun sen.
Ya baba okul sıkıcı. İşte çalışınca her tarafım yağ oluyor. Sanayiye veriyorsun beni.
Tabii sanayiye vereceğim. Nereye vereceğim seni?
Bakkala ver baba, çırak olayım.
İzleyiciler karar versin bakalım. Arkadaşlar sizce oğluş arkadaşlar bakkala çırak olarak vereyim mi? Yorumlara yazın bakalım. Ona göre belki videosunu da çekebiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi hızlıca şu piknik eşyalarımızı toparlayalım. Aşkım sen niye bana yardım etmiyorsun?
Ya aşkım bir şey söylemedin ki bana.
Sen de haklısın. Neyse şu masayı da alalım arkadaşlar. Masayı da kendimiz getirmiştik biz. Bu arkadaşlar kalsın burada. Daha sonra geldiğimizde bir daha kullanırız. Neyse herkes arabaya atlasın. Hadi gidiyoruz. Şöyle arkadaşlar arabaya atlayalım. Gelsenize.
Ya geliyoruz baba ya.
Ne oldu?
Ayakkabımı giyiyorum.
Ayakkabı giyer miydin lan sen? Gelin bakalım. Şöyle hızlıca arkadaşlar hemen binelim arabamıza. Tamam. Hadi bakalım gidiyoruz. Allah, araba niye çalışmıyor? Ha, benzin bitmiş.
Ne? Benzin mi bitti baba?
Ya aşkım niye doldurmuyorsun?
Ya ne bileyim ya. Aha, dur telefon çalıyor. Şöyle açalım bakalım. Alo.
He, alo.
Sen kimsin amca?
He, Sakar sen misin?
He, Sakar benim. Sen kimsin?
Ha ben. Ben dayı.
Ne dayısı ya? Ben seni tanımıyorum.
Köye gel, köye gel, önemli bir şey var.
Tamam geliyorum, kapa telefonu. Allah Allah. Bizi çağırıyorlar.
Ne olmuş baba?
Ne bileyim oğlum, bir tane dayı diye biri aradı, tanımıyorum ben bunu. Neyse hadi yürüyeceğiz, yapacak bir şey yok artık. Şöyle hızlıca Arkadaşlar eve doğru gidelim o zaman biz de. Hangi taraftaydı ev ya? Şu tarafta mıydı? Nerede arkadaşlar? Bu tarafta bir yerdeydi. Neyse arkadaşlar biz eve varınca hemen geri döneceğiz. Oh, sonunda yolu bulabildik ya.
Baba sen bizi nereye götürmüşsün?
Ne bileyim oğlum ya, yakına gittik zannediyorum ben de. Arkadaşlar hadi bakalım gidelim, bu dayı kimmiş öğrenelim ya. Acaba bize ne diyecek? Belki bize para verecek.
Aa, aslında olabilir bak.
Evet o kadar kişi yardım ettik ki hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Şöyle hızlıca gidelim arkadaşlar. Bakalım. Aa, bu kadar Mahmut niye toparlanmış ya? Ana, evimizin önünde bunlar ne lan? Arkadaşlar bir şey olmuş, bir şey olmuş. Merhaba Mahmutlar.
Hani geldi geldi.
Ha, merhaba yavrum.
Hı? Sen kimsin lan? Ana, bu kim lan böyle?
Ha, sen beni tanımazsın. Merhaba. Ha, sana ne diyeceğim ben? Köylüler artık askere gidiyor.
Askere mi gidiyor?
Ha, askere gidiyor.
Ben de diyorum sen niye çağırıyorsun beni, otobüsler o yüzden gelmiş.
Aynen öyle. Gece düğün olacak. Düğün, asker düğünü. Askerleri yollayacağız.
Anladım dayı. Ben ne yapabilirim?
Ya vallahi biz acil asker kıyafetlerine lazım bize. 6 aylık gidecekler ya, yeni kıyafetleri yok.
He, anladım. Tamam ben buna bir şey yapamam ki. Neyse bir şeyler yapmaya çalışacağım dayı.
Tamam hadi bakalım, parasını veririz neyi varsa.
Tamam ben halledeceğim onu. Arkadaşlar tamam o zaman. Vallahi Mahmutlar askere gidiyormuşlar.
Baba Mahmut abiler askere gidiyor.
He, vallahi ben de şaşırdım. Aşkım ne yapabiliriz?
Bir tane şu sağ tarafta bir tane dükkan var. Oraya acaba askerler için kıyafet mi getirtirsek acaba?
Aa, iyi fikir ha. Arkadaşlar sizce getirtmeli miyiz ya? Bence dur dur ilk önce bir dükkanın fiyatına bakalım. Belki kafamız uyarsa arkadaşlar getirtebiliriz. Hemen gidelim bakalım şu sağ taraftaki dükkana. Ama arkadaşlar içi de önemli bizim için.
Hani abi askere gidiyor la valla, düğüne geleceksin değil mi?
He, yine geleceğim bekleyin. Aha, ne kadarmış bu dükkan? 25.000 TL. Ana, ucuzmuş. Mahmut merhaba lan.
Ana iyiyim valla, askere gideceğim, dükkanı satıyorum.
Dükkanı mı satıyorsun? Oğlum sen manyak mısın? 6 ay sonra geri geleceksin.
Ana la bana ne dükkandan, askere gidiyorum ben, asker olacağım.
Tamam hadi bakalım Mahmut hadi. Dükkan 25.000 lira demişsin.
He la valla 25 bin lira, içeriye bakıyor geniş la.
Geniş mi?
Şöyle bakalım bir. Ha, idare eder yani aşkım.
Bence de eder ya. Yeterli olur yani kıyafet için.
Bence de bence de. Arkadaşlar sizce bu dükkanı almalı mıyız? Bence almalıyız arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi Mahmutlar için arkadaşlar satışlarımıza başlıyoruz. Hızlıca arkadaşlar gidelim. Hemen kargolarımızı verelim arkadaşlar. Daha sonra da satışlarımıza başlayalım. Bugün abi işte arkadaşlar fakir bebek yok. Çünkü onlar arkadaşlar gezmeye gittiler. Nereye gittiler? Yurt dışına gittiler. Neyse. Devam edelim hemen. Hızlıca arkadaşlar paramı alıp şu dükkanı almam lazım. Aşkım paramız vardı değil mi?
Evet hayatım, paramız var.
İyi o zaman, iyi paramız var. Hemen arkadaşlar yukarı kata doğru gidelim. Kapıyı kapatmayı unutmayın.
Aşkım kapatmayı unutma.
Ya of. Bir de sizle uğraşıyorum ya.
Ne kızıyorsun be sen bana?
Tamam ya, özür dilerim arkadaşlar. Vallahi ben dövecekler ha. Şöyle cüzdanımızı alalım. Tamam. Aha varmış vallahi o kadar paramız. Ama ilk önce arkadaşlar şu parayı bir ayarlayayım ben. Bize arkadaşlar 25.000 lira lazım. Şöyle bakayım 12.800, 19.000. Böyle arkadaşlar 25.600 lira oluyor. Şöyle ekleyeceğiz elimizde. Hadi 25.000 tamam. Bunu arkadaşlar şu köşeye katayım. Diğer paralarımızı arkadaşlar hemen şu şekilde katalım bunun içine. Tamam. Cüzdan burada kalsın. Hatta kalmasın. Şey alacağız daha, kargo sipariş vereceğiz. Hadi gel oğlum.
Geldim baba geldim.
Hadi gel bakalım gidiyoruz. Hadi gidelim şu dükkanı satın alalım.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar. Allah billahi bir hapşuruk tuttu benim burnum arkadaşlar, akıp duruyor. Vallahi hasta olacağız herhalde ha. Ne Mahmut?
Ha, abi hoş geldin abi. Asker eşyaları alacağım da hala dükkan alacaksın.
Alacağım alacağım. Al bakalım paranı. Bu senin paran. Toplamda 25.000 dolar var burada. Sen bana daha sonra verirsin.
Abi ben bu kadar veremem.
Verirsin oğlum verirsin. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay abi, ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni dükkanımız hayırlı uğurlu olsun. Vallahi arkadaşlar her videomuzda yeni bir dükkan alıyoruz. Artık zengin olacak gibiyiz. Ama arkadaşlar bir türlü batırıyoruz dükkanımızı. Bu sefer bu dükkandan batmayacağız çünkü arkadaşlar dükkana satışımızı yaptığımız anda dükkanı satacağım. <laughs> Akıla bak ya. Ne güzel. Şimdi hızlıca arkadaşlar kargocunun yanına gidelim hemen. Kargocudan bir siparişlerimizi verelim. Daha sonra bir güzel arkadaşlar böyle içini dolduralım. Daha sonra satışa koyalım ve arkadaşlar kâr edelim. Kıyafetleri tanesini arkadaşlar 3000'den satacağım. 3000 iyi para.
Baba baba bayağı iyi para ha. Baba 500 benim.
Tamam lan 500 senin.
Şöyle Mahmut abi.
Oo, hoş geldin, hoş geldin.
Mahmut abi sen de mi askere gidiyorsun?
Lan ne askeri, ben yaptım askerliğimi.
Vay vay iyi, iyi. Ne diyeceğim sana? Ben asker kıyafetleri siparişi vermek istiyorum da ne kadar tutar?
Ha, oğlum, hazırlıklı geldim ben, hazırlıklı, onları getirttirdim.
Ne? Getirdin mi?
He, getirttirdim sol tarafta. Almak istiyor mu?
İsterim valla. Şöyle bakalım bir. Vay! Her şey hazırmış arkadaşlar. Ne zaman getirdin bunları?
Yeni geldi yeni. Belki birisi alır diye bekletiyordum.
İyi, iyi yapmışsın, iyi iyi. Hepsini alıyorum. Ne kadar tutar?
25.000 TL.
Ne? 25.000 TL mi?
He.
Of ya, çok pahalı lan. Ne yapacağız?
Ama gerçekten çok pahalı.
Evet oğlum. Neyse alıyorum ya, yapacak bir şey yok. Dur. Şöyle arkadaşlar cüzdanımızı sana verdim işte. Dur alayım şöyle. Vallahi arkadaşlar o kadar paramız ya var gibi de. Neyse alacağız bir türlü ya. Şöyle arkadaşlar. Ya Mahmut abi indirim yap ya.
Lan tamam lan, al sana 10.000 lira.
10 bin lira mı? Eyvallah eyvallah. Şöyle arkadaşlar şuraya bir 10 bin lira indirirsek. Hesaplamam biraz kötü benim arkadaşlar. Buradan hesaplayacağız. Şöyle kattım mı? 10 bin lira tam oldu mu arkadaşlar? Oldu vallahi. Tamam. Her şeyimiz hazır. Şunu hemen arkadaşlar Mahmut abimize verelim. Şöyle şu paramızı. Şunları da katayım kendime. Tamam. Az bir paramız kaldı vallahi. Acil para kazanmam lazım. Şöyle arkadaşlar al bakalım Mahmut abi. Bunları sen al, sana toplamda 10 bin lira.
Hadi bakalım, hayrını gör. İyi satışlar.
Eyvallah. Hemen arkadaşlar şunları götürelim. Hadi biraz hızlı olun, hızlı olun. Fazla zamanımız yok.
Of ya, keşke fakir abi olsaydı.
Ne yapalım? Onlar bizden habersiz gittiler yurt dışına. Hatta geziyor onlar.
Eyvallah baba ya.
Neyse neyse, yapacak bir şey yok. Elimizden geldiği kadar arkadaşlar hızlı bir şekilde götüreceğiz, dizeceğiz. Her şeyimizi halledeceğiz. Koş koş koş. <laughs> Vallahi arkadaşlar bu video biraz uzun olacak. Haberiniz olsun. Uzun videoları zaten seviyorsunuz. Daha fazla uzun video istiyorsanız arkadaşlar ne yapmanız gerekeni siz biliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz aynen. Şöyle hop bunu da götürelim.
Ya sen ne saçmalıyorsun aşkım?
Yani bir şey saçmalamıyorum. Kafam karıştı, ne yapayım? Bu dayılar da ilk defa görüyorum. Şuna tiplere bak. O eşyalar bizim Mahmutlara kaçırmazlar arkadaşlar askerlik diye. Neyse göreceğiz bakalım. Arkadaşlar yarınki videoda bir şeyler olmazsa umarım güzel bir video geliyor, haberiniz olsun. Şunu alalım. Hemen şöyle logomuzu yana yapıştıralım.
Hop logomuzu da kattık arkadaşlar. Asker kıyafetleri satılır. Hadi bakalım şimdi dizmeye başlayalım. Şimdi ilk önce arkadaşlar kendi yerimizi yapalım hemen. Şöyle şu şekilde. Ama aşkım sizin çıkmanız lazım.
Neden ya?
Harbiden baba.
Ya hadi çıkın çıkın. Hızlıca halledin de şu işini içine. Daha sonra satışlarda siz de olacaksınız. Hadi bakalım, tamam mı?
Tamam tamam, dışarıdan izliyoruz seni.
Hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar hemen başlayalım biz. Fazla zamanımız yok. Hızlı olmamız lazım. Her an gelebilirler arkadaşlar. Kazma küreğimizi alalım şuradan. Tamam. Şunu kıralım. Hop bunu böyle, bunu böyle. Şunları şöyle. Tamam arkadaşlar, her şeyimizi hallettik. Daha sonra yapmamız gereken kıyafetleri almak. Şöyle kıyafetlerin hepsini tek tek alacağım. Böyle alın, ben şunları bırakayım arkadaşlar. Bunları daha sonra alırım ben. Şöyle bir tane daha aldım mı? Tamam. Şimdi birinci buraya, ikinci buraya, üçüncü buraya. Hatta bir dakika. Şunları bir daha alayım arkadaşlar. En köşeden başlayacağım. Şöyle tamam. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Tamam. Her şeyimizi aldık arkadaşlar. Şimdi tek yapmamız gereken bunları dizmek. Hemen şöyle dizelim. Birincisini dizdim. Hemen şunu dizelim. İkincisini dizdik arkadaşlar. Şöyle ayakkabısını kendim giyiyorum işte. Şuraya katla. Heh, şöyle bir dakika katamadım. Hop kattık. Daha sonra arkadaşlar üçüncüsünü de şöyle kattım mı? Tamam. Dördüncüsünü katalım. Şöyle. Hop burayı kattık. Beşincisi arkadaşlar hemen geliyor. Beşincisi de kattım. Hemen arkadaşlar diğer taraflarda yerleştirelim. Şöyle hop bunu da aldım. Şöyle kattık arkadaşlar. Bunları da hallettik. Oh oh oh. Süper süper. Bütün kıyafetler sığacak galiba arkadaşlar. Vallahi çok fazla şey almışız biraz. Armor stand almışız. Bunlar arkadaşlar yapacağım bir şey yok. Elimizde kalacak. Hop bunu da kattım arkadaşlar, süper. Şunu da katalım. Tamam. Mükemmel oldu arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi devam edebiliriz. Bir dakika şunu da şöyle. Hop güzel. Şimdi arkadaşlar hadi bakalım dükkanda arkadaşlar Mahmutları bekleyebiliriz. Bakalım gelen olacak mı? Evet Mahmutlar, hoş geldiniz.
Ana hoş bulduk abi, kıyafet satıyormuşsun asker.
Asker kıyafetleri satışlara başladı. Hadi bakalım. Elimizde şu anda 10 tane asker kıyafeti var. 10 kişi gelmişsiniz galiba.
Evet abi, 10 kişi geldik.
Tamam o zaman güzel. 10 kişiye bir tane gidiyorsa toplamda tanesini 5000 TL'de satıyorum.
Abi çok para değil mi?
Kardeşim sizlere şöyle söyleyeyim. Sizler için 25.000 TL'ye bir dükkan aldım. Bir de bunların üstüne 20.000 TL gittim Kıyafet parası verdim.
Ana abi eyvallah valla. Tamam 5000 lira vereceğim ben.
Ben de vereceğim.
Ben de vereceğim.
Hadi bakalım gençler. Hadi bakalım paralarınızı girin. Toplamda 5 çarpı 10 dersek bana 50 bin lira vermeniz lazım. Aranızda toparlayın ve bana parayı verin.
Tamam abi, vereceğiz sana parayı.
Aynen vereceğiz.
Hani hele. Hani hala bakalım abi biz kıyafetlerimizi giydik. Bak burada senin şeyin paran.
Ver bakalım. Şöyle bakayım arkadaşlar. 51 bin TL toplamışlar. Biraz fazla vermişsiniz.
Ana bir şey olmaz abi kıyafetlerimizi çok beğendik. Tam asker olduk. Baksana toprak kıyafetleri bile var.
Aynen öyle. Üstünüzdeki kıyafetlerde hem bakın sanki üstünüzde toprak varmış gibi görünüyor ama yok değil mi?
He abi vallahi neden öyle?
Çünkü bu kıyafetleri sizler için özel getirdim.
Eyvallah kardeşim.
Ne demek ne demek. Hadi bakalım güle güle kullanın. Hadi biz de gidiyoruz. İnşallah askerden çok kısa sürede gelebilirsiniz.
Tamam abi, 6 ay yapıp geliyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz abi. Biz askere kaçıyoruz.
Hadi görüşürüz. Zaten gece düğüne geleceğim ben. Hadi bakalım kendinize dikkat edin. Gidin yiyeceklerinizi iyice yiyin tamam mı?
Tamam abi.
Hadi bakalım. Şimdi hızlıca biz de gidelim ailem.
Hadi gidelim babacığım. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız oğlum? Eve gideceğiz yani yapacak bir şey kalmadı artık.
Evet aşkım, bir şey kalmadı. Hadi gidelim de evimize bir yemeğimizi yiyelim.
En iyi vallahi fikir şu an arkadaşlar. Yemeğimizi yemek. Hadi bakalım. Gece çünkü düğün var. Biraz enerji lazım bize. Neyse arkadaşlar. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu unutmayın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Biz düğüne gidiyoruz. Hadi bay bay. Hadi hadi yemek yiyelim de düğüne geç kalmayalım. Yemek yemek. Ah, İlk yemeğimi yedim bile.